Real T V Türkiyədən birbaşa e, edir və ən son məlumatı veririk hazırda. Deməli, Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğanın ötən günkü Moskva səfəri və Rusiya Prezidenti Vladimir Putinlə görüşü bu gün də Türkiyədə manşetdədir və İdlibdə artıq atəşkəs elan edilib. Artıq Bahar Qalxanı hərbi əməliyyatının da bu İdlib razılaşması əsasında dayandırıldığı bildirilir. Ümumilikdə bugün məlumatlar nədən ibarətdir? Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğan bildirib ki, bizim İdlibdə əsas hədəfimiz Rusiya ilə qarşı-qarşıya gəlmək yox, Suriya tərəfini atəşkəsə məcbur etməkdir. Bu barədə bir açıqlama var və bundan başqa Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğan qeyd edib ki, S dörd yüzü tamamilə aldıq və Türkiyəyə gətirmişik və tam, tam olaraq Türkiyədədir artıq və aprel ayından e, fəaliyyətə başlaya bilər həmin bu S dörd yüzlər təyinatı e, üzrə. Bundan başqa qeyd edim ki, Türkiyə tərəfi ilə Yunanistan arasında, yəni sərhəd keçid məntəqəsində Pazarkule ərazisində vəziyyət gərgindir. Türkiyənin Daxili İşlər Nazirliyi burada Yunanistan tərəfinin deməli, Suriyalı miqrantlara atəş açmasının qarşısını almaq və onlara güc tətbiq etməsini e, önləmək üçün e, xüsusi təyinatlılarını Türkiyə-Yunanistan sərhədinə göndərib. Bu barədə ən son məlumatlar var və e, bundan başqa az öncə də vurğuladığım kimi İdlibdə hələlik atəşkəs hökmranlıq eləyir. Bu da ötən gün e, deməli Rusiyada Türkiyə prezidenti ilə e, Rusiya prezidenti e, Rəcəb Tayyib Ərdoğan və Vladimir Putin arasında əldə edilən razılaşmaya əsasən mümkün olub. Və belə bir sual yaranır. Bəs bundan öncəki razılaşmaların taleyi necə olacaq? Bu barədə eşidək, e, deməli, siyasi məsələlər üzrə ekspert Ali Fuat Gökçəni.
Öncelikle merhabalar. Dün akşam yapılan, dün beş saat kırk dakika süren Türkiye-Rusya arasındaki görüşmelerde Suriye krizine yönelik olarak bir mutabakata varıldı. Öncelikle bu mutabakat ile önceki, daha önceki varılan Soçi mutabakatı ve diğer hususlar e, artık iptal edilmiş olduğu gibi. Her ne kadar Soçi mutabakatının önemine vurgu yapılsa da e, diğer bu İdlib mutabakatının bir önemi kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü şu anda e, zaten e, Suriye rejimi daha önceki mutabakatı delerek e, kuzeye ve e, batıya doğru kuvvetlerini ilerlemişti ve M beş karayolunun denetimini ele geçirmişti. Bu mutabakatın sonucunda bir ateşkes sağlandı. Şüphesiz ki ateşkes hem Türkiye için hem bölgedeki diğer unsurlar için ve Rusya için çok önemlidir bu ateşkesin sağlanması. Bu ateşkesin ardından e, daha ayrıntılı görüşmelerle e, ayrıntılı planlar gelecektir. Ancak Türkiye'deki e, bu ateşkesin bir diğer önemi Türkiye'nin Rusya ile olan çatışmasını önleyici bir unsuru vardır burada. Önleyici bir önemi vardır. E, ve bu bizim için de, bölge için de çok önemlidir. Burada İdlib'in e, bu ateşkesle beraber daha önceki Soçi mutabakatında varılan e, ve gözlem noktalarının olduğu yerlerdeki haritaya ikiye bölündü. Yani İdlib'in ikiye bölündüğünü söyleyebiliriz. M dört karayolunun e, kuzeyi ve güneyi olarak ikiye bölündüğünü görebiliriz. Haritaya bakıldığında aslında M dört karayolunun geçtiği yer Türkiye'nin de e, kendi sınırlarının en güneyindeki, Hatay'ın en güneyindeki toprağın sınırlarının e, olduğu şeklinde değerlendirilebilir. Buradan şunu çıkarabiliriz. Türkiye e, en güney sınırından doğuya doğru bir çizgide M dört karayolunu takip ederek Serakip istikametinde bir bölgeyi kontrol altında tutuyor. M dört karayolunun e, Türkiye ve Rusya arasında e, ortak bir devriyeyle kontrol edecek olması şüphesiz çok önemli. Ancak burada e, Türkiye açısından bir e, olumsuz bir, gel- bir gelişme var. Aslında olumsuz da denilebilir buna. Çünkü diplomaside hep kazan olmaz, e, kazanmak olmaz. Burada M beş karayolunun ve etrafındaki bölgenin e, Suriye rejim güçlerinin eline geçmiş olması buradaki diplomasideki bizim alver taktikleri içerisinde verdiğimiz yerler olarak düşünebiliriz eski Soçi mutabakatına bağlı olarak. Peki Türkiye buradaki gözlem noktalarını geri çeker mi? Muhtemelen buradaki gözlem noktaları daha kuzeybatıya doğru çekilecektir. Çünkü burası rejim kuvvetlerinin denetimi altında kalmıştır. Bölgedeki terör örgütlerinin denetimi altındadır. Ee, burada buradaki bizim kuvvetlerimize ileride ne olacaktır, ne bitecektir, saldırı olabilir mi? Şu anda bunu kestirmek zordur. Peki burada e, bu dün yapılan görüşmelere varan mutabakat sonrasında terör örgütleriyle mücadele, bölgedeki bütün terör örgütleriyle mücadele edilmesi vurgulandı her iki taraf tarafından. Ancak burada Türkiye'nin e, Rusya'nın özellikle H T Ş üzerinde yapmış olduğu vurguya karşı Türkiye H T Ş'ye karşı nasıl bir tavır alacaktır? H T Ş e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından terör örgütü olarak adlandırılacak mıdır, adlandırılmayacak mıdır? Tabii buradaki kıstas şu kondu dünkü mutabakatta: Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütü olarak kabul edilen e, unsurlar üzerinden mücadele üzerine mücadele yapılması kararlaştırıldı. Yani buradaki kıstas Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği terör örgütleri. Burada da H T Ş'nin e, durum önem kazanmaktadır. Bugün, e, dün akşam önemli, bugün önemli. H T Ş'nin ve diğer bölgedeki terör örgütlerinin toplantı halinde oldukları, ateşkesi uygulayıp uygulayamayacakları konusunda e, bir karara varacaklarını düşünüyoruz. Ama e, muhtemelen e, bölgede e, H T Ş ve diğer terör örgütleri e, bu ateşkese uymayacaklardır. Kısmi e, saldırılarda bulunacaklardır. Burada tabii İran'ı göz ardı etmemek lazım. İran bölgede e, bu hem Türkiye-Rusya arasındaki görüşmelerde yer almamıştır. E, dolayısıyla bu e, mutabakattan yükümlülüğü yoktur. Yani bu mutabakata uyma zorunluluğu yoktur. E, Türkiye-Rusya arasında yapılan görüşmelerde e, pasif durumdaki İran'ın bölgede Suriye rejimiyle beraber hareket ederek e, bir manipülasyona girişebileceği, Hizbullah'la beraber bu bölgede e, farklı bir reaksiyon gösterebileceği düşünülebilir. İran'ın ne yapacağını bilemiyoruz şu anda. Bir diğer aktör, önemli bir aktör İran'dır. Burada diğer bir aktör ve Türkiye'nin yardım talep ettiği Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın açıklamaları çok ilginçtir. Trump aynen şunu söylemiştir. Türkiye-Suriye sınırında biz bu sınırı koruyorduk. Bunların savaşmasını engelliyorduk. Bırakın Türkiye ve Suriye savaşsınlar diye bir açıklaması var. Bu açıklama çok önemlidir. Yani Trump e, zaten Patriotları vermeyecekti bize hava savunma sistemi anlamında. E, ve bu açıklamasıyla beraber aslında Amerika'nın da konuya yaklaşımını, Amerika'nın bölgeye yaklaşımını açıkça ve Türkiye'ye yaklaşımını açıkça ortaya koymuştur. E, bundan sonra ne olacaktır? E, Türkiye Rusya ile bu bölgede e, e, bir mutabakata vardıktan sonra ve dün akşam uygulamaya geçen ateşkesten sonra eğer Türkiye'de silahlı kuvvetler e, bölgede taraflar arasında bir çatışma olmazsa Türkiye bütün enerjisini Fırat'ın doğusunda P K K ve P Y D'ye doğru yönlendirme imkan ve kabiliyetine ve şansı, imkanına sahip olacaktır. Bu da önemli bir gelişmedir. Çünkü Rusya ile varılan mutabakatta bölgedeki, Suriye'deki, yani sadece İdlib bölgesi değil, Suriye'deki tüm terör örgütleriyle e, bir mücadele söz konusudur varılan mutabakatta.
Bəli, Ali Fuat Gökçe siyasi məsələlər üzrə ekspert İdlib razılaşmasının detallarını Real T V açıqlayırdı. Qeyd edim ki, ən son məlumat ondan ibarətdir. Yunanistan-Türkiyə sərhəddində hazırda Suriyalı miqrantlar və ümumilikdə bir neçə ölkədən olan miqrantlar gözləməkdədir. Daxili İşlər Nazirliyinin açıqlamasına görə bir neçə gün ərzində yüz qırx iki mindən çox miqrant Türkiyədən keçib və Yunanistanla sərhəddə hazırda onların yüz mindən çoxu gözləyir. Real T V-ni izləməkdə davam eləyin. Ən son məlumatları bizdən almaq istəyirsinizsə T V real nöqtə az və bizi sosial şəbəkələrdə də izləyə bilərsiniz.